Ya tamam Şevkat, biz kolayladık ya. Sen hadi git. Belli ki evde senin önemli bir misafirin var. Yani bekletme kızı. Yani ayıp edersin. Yakışmaz sana. Ya hadi git. Tamam hadi.
Ya kızım tamam git git deyip durma Allah Allah. O da kırk yıl sonra çıkmış gelmiş bir de bize atar yapıyor ya. Kız başına taşıyacağım bunların hepsini çünkü. Bir de üstüne atar diyoruz ya, hale bak ya. Ay sizin yapacağınız kutuya ben de. Ölmeden önce yapacağım yüz şey. Mutlaka unutamadığın aşkın Şevkat'i görmek, Şevkat'le Beşiktaş maçı izlemek, kalbini kırdıklarımdan özür dilemek.
Ya sen ne yapıyorsun be? Ne karıştırıyorsun onları ya?
Ne karıştırması kızım? Kutuyu kaldırıyordum, altı açıldı, döküldü, onları toparlıyordum. Ne bunlar?
Karıştırma onları.
Hani ölmeden önce yapılması gerekenler falan diyor. Röntgen filmleri falan var. Ne bu mesela? Beyin filmi mi?
Ya bıraksana şunları tamam. Yok bir şey.
Ay söylesene Seval. Yani her gün bana anlattığın adam buysa eğer niye saklıyorsun ondan?
Sen karışma Nilay.
Bana bakın, benimle oyun oynamayın. Bir şey saklıyorsanız söyleyin.
Seval çok hasta. Kız ölüyor. Altı yedi ay falan ömrü kaldı.
Ya sen niye söylüyorsun? Nilay ya tamam. Al şuradan bir şey hadi git.
Doğru mu?
Evet doğru. Ama bak bana söz ver. Kimseye söylemeyeceksin ha. İnsanların son günlerimde bana öyle acıyarak baktıklarını görerek yaşamak istemem.
Peki neymiş bu hastalık?
Ya boş ver. Bak söz ver ha, kimseye söylemeyeceksin.
Ya tamam söz.
Bak senin sözün sözdür ha. Sana güvenirim. Maalesef öğrendin işte. Bak beni iyi tanıyorsun Şevkat ha. Öyle benim için üzüldüğünü falan görmek istemem.
Bir delikanlıya yakıştığı gibi davran lütfen. Senden tek ricam bu. Neyse ben şey alayım.
Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun ya?
Ya, ya yok Şevkat, taşırım, önemli değil ya.
Dur, dur, dur. Tamam. Sen şunları al, sen al şunları yukarı çık. Ben hallederim. Bir şey yok zaten. Ben alışkınım ya. Hallederim ben, tamam.
Çok sağ ol Şevkat ya.
Sen de sağ ol. Şu sandalyeleri alırsın sen. Değil mi? Şunu beraber bir götürek. Hadi eline sağlık kardeşim. Var mı daha yardım edecek bir şey yukarıda?
Ya yok, çok sağ ol Şevkat. Sen git. Bekleyenim var.
Tamam hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi git sen de şey yapma. Ha konuşuyorduk, yarım kaldı. Geç istiyorsan devam edelim.
İstemem. Sen de çok yorulmuşsun zaten.
İyi sen bilirsin. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.